Bazı tek ventriküle yönelik ameliyatlar sonrasında karaciğer venlerinin akciğere doğru yönlendirilmemesi nedeniyle akciğer alanlarında bizim fistülizasyon dediğimiz delikler oluşmaktadır. Bu delikler zamanla kan oksijen seviyesinde düşmelere neden olur. Bu deliklerin tanısı yapılan ekokardiyografi ve kateter anjiyo ile konur. Daha ileri aşamada M R anjiyo ile bu deliklerin yerleri belirlenir. Elde edilen M R anjiyodaki veriler özellikle bu konuda uzmanlaşmış mühendis arkadaşlar tarafından değerlendirilir. Bu datalarla beraber ameliyat öncesinde birkaç tane cerrahi model belirlenir. Belirlenen bu cerrahi model hasta için hangisi en uygunsa cerrah ve mühendisler tarafından seçilir. Karaciğer venlerinin akciğere doğru yönlendirilmesi sonucunda yaklaşık altı ay sonra buradaki deliklerin yavaş yavaş kapanmasıyla beraber kandaki oksijen satürasyon değeri yükselmeye başlar. Ve yaklaşık bir yıl sonra bu fistülizasyonların kapanması ile beraber hastalar normal bir yaşam standartlarına ulaşırlar.